Bir de AWP aldı ya. Ama değiştirecek onu bak ilk öyle zaman izle şimdi.
Presents our opening round under the glow of the neon lights in Las Vegas.
Bugün yenmişiz ya, nasıl oldu?
Let's see which team has the winning hand.
Başka bir evrende yendik herhalde ya.
Hı.
Here we go! The Mighty,
Paralel evrende.
3 light.
3 light.
the Shock and Awe,
2 medium.
2 milyon.
the Steamrollers, and
2 light.
Değişik. Çok fazla light var.
finally, the Jet Setters.
Kanser bir maç.
Map full görünmez olacak şimdi.
Let's go, everybody!
<clears throat>
Map'te full Necatiler olacak şimdi izle.
Hı.
The clear evening skies provide the perfect backdrop for our contestants
Evet.
Ki yetişemeyeceğiz bence ama.
to turn the calm into chaos, leaving a trail of destruction on their path to glory.
Üstümüzdeymiş lan.
The arena looks like it's fresh off the showroom floor, all ready for our contestants to take it out for a test drive.
Yanlışlıkla aşağı yıktık amına koyayım.
Unbolting Vault 1, it's the Shock and Awe.
Here we go, Scotty. The teams are getting to know each other out there. And by that I mean we have our first elimination.
2'yi alıp A'ya gidelim.
Boy, oh boy, are we in for a treat today.
Roll out, hit cash out A.
The Jet Setters take flight, opening Vault 2.
Aha. Ne oluyor? Sen mi attın onları?
Ne oldu? Ben kırdım. A'dayım şu an.
Okey. Açıl lan artık.
The Steamrollers have been wiped out.
They were on the wrong side of that leveling.
Oo, A bildiğin otel odası lan. A'nın yeri çok güzel lan harbi.
The Jet Setters are looking to make a name for themselves.
Camdan giriliyor mu buraya?
First cash out started.
Giremezler.
The Steamrollers have turned up the heat and rolled back into the fight.
De ben atayım.
Buraya var ya kamikaze yapacağım şimdi. Sanki birileri geliyor, ne diyorsun?
Belki.
Burada ölürüz Neco.
Bunlar.
Bence çık dışarı.
Ben bomba atıp çıkacağım.
Geldi. Geldi geldi geldi.
İçeri girmiş adam. Şempanze ya. Beni içeri gidip defibrilatör çakabilen var mı? Yok. Çaldılar.
Bir can lan adam.
Sniper oynuyor kardeşim benim. Çalıyorlar şempanze. Aa, aşağı patlattı biri. Vur.
AWP oynuyor oğlum.
The Mighty have upped their pace.
Görmüyor ki vursun.
The
Using thermal imaging.
Allah senin belanı versin.
Steamrollers steal a cash out. That's how you take control, folks.
But will there be consequences?
Oğlum o aldığı 4 numara bunun özelliği ne? 4 numara göz var bunun.
Göz mü? Şeydir. Hiçbir fikrim yok.
O zaman şeyde de cevap vermeyeceksin. Kalktım ben bu arada.
Unuttum.
A'da mıyız lan biz? A'daymış.
Öldü bir.
The Shock and Awe just made their return to the arena.
Nerede oğlum bunlar?
A lift for the Jet Setters, but a drag for their opponents as they steal a cash out.
Görünmez var burada. Burada bir yerde görünmez var. Nereye gitti o?
Bilmiyorum valla.
Neyse ben şuna bomba atayım.
Beni rahatsız etmeyeyim ama ben odamdayım.
Hı.
Önümde, önümde, önümde.
Cash out confiscated by the Shock and Awe.
Öldüm.
Big rewards from a risky move.
3 camdan giriyor. 3 karşı odadan giriyor Nece.
Outnumbered, but still going strong.
Çalıyor. Çalamadı. Of.
<laughs> Mallar.
Misfortune for the Shock and Awe, team wiped.
Nice o. Aa, benim taret de iş görüyor bak.
The Jet Setters are playing for keeps.
Kaldırıyorum.
They've snagged the match's first cash out. The Shock and Awe are back and ready to avenge that team wipe.
B'ye almışlar. Şey gidelim.
Neredeyiz?
<clears throat>
3 mü?
Mighty oaks from little acorns grow as the mighty land a cash out.
Öldüm.
Nerede?
Arkamda 3 mid.
The Shock and Awe have started to open Vault 3.
Hepsi 3'e geliyor Nece. Gördün.
Money may not grow on trees, but a new vault just appeared in the arena.
Hepsi 3'e geliyor. Basalım mı onları?
Bizim eleman nerede?
Bizim eleman üstte.
Team wipe calamity for the Shock and Awe.
Öldü.
A knock at the door from the Mighty.
Gördüm önümde iki kişi. He, kafasına bomba attım öldü ama.
The Mighty are in pole position. Halfway through and the mayhem continues. Don't blink, folks.
Yat aşağı. En yakın şey nerede?
That's for sure, Salty. The atmosphere is charged with
D.
Adam
anticipation as we continue this
Çok uzak ya.
no scope vurdu beni.
epic battle.
No scope attı.
Arkamdan biri geliyor.
The Shock and Awe are re-engaging.
Vay piç hesap. Sizi doğmanıza ne kadar var?
Onun altı benim 15. Bir tanesi no scope attı bana.
Kaldırdım herhalde ya.
The Mighty just jump-started a cash out.
Bence burada adam var. Defibrilatörü var mı? Yok.
Şey nerede kaldı? Niye kimse almıyor onu ya? Yolun ortasında bırak. <clears throat> Heh, aldı. Önümde. Önümde. Bir can, bir can, bir can.
Öldü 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 öldü.
Ya nasıl ölmez ya?
A chance to be a hero for the Steamrollers' last contestant here. Our sponsors are ready to be impressed.
Alıp nereye gidiyoruz?
Arka bizim adammış. Alıp gidelim. C var bir. C'ye gidelim.
Geldi geldi geldi. Eleman geldi. Bıraktım.
Öldü. Bir daha var. Kanka. RPG at kafama.
Ya. <laughs> Bak nasıl canlı tipe bak.
Bizim eleman çok korkak ya.
Hiçbir işe yaramıyor ya.
Aynen kardeşim.
Sık bir şey yap bari.
Gördüler.
Kaldır koş. Kim yazdı?
Defibrilatör işe yarıyor ya, defibrilatör.
<clears throat> D'yi sal.
Oğlum bu turuncuyla
Gerizekalılar nereye gitti? C'ye gidiyor gel.
Oğlum bu turuncuyla şey salak mı amına koyayım? Oynamıyorlar mı?
The Shock and Awe have commenced the cash.
Turuncu beleşten alıyor da ötekisi ne yapıyor onu bilmiyorum. Ama kırmızıyı hiç görmedim ha. Sürekli ölüler herhalde. Şurada patlatma var.
2-6-3 oynuyor.
Çatıda çatıda. Aşağı atladı.
Ben niye göremiyorum ya? Nereye gitti lan?
Çatıya çıktı bak bak bak.
Oğlum o ne? Nereye vuruyor bana ya?
Yanlışlıkla içeri düştüm.
The Mighty will need to try again. Team wipe.
Our contestants should keep in mind that wiping an enemy team boosts their cash total in tournament matches.
<clears throat> Aa kırmızı çaldı oğlum turuncudan.
This goes both ways, of course.
Turuncu da ayrı bir mal.
Jet Setters take the top.
Doğuyorum 10 saniyeye. Biri yukarı zıpladı yukarıda. Öldür lan artık onu.
Kalkmadın mı lan?
<laughs>
<laughs>
Çabuk. Geri öleceğim ki.
To fight for in the arena.
Oğlum cam petine sokayım seni ya.
The Mighty are back on the scene.
Niye bu canım fullenmiyor? Fullen artık.
Things about to get downright devastating in the arena, as if the damage
Nece pustu bir tanesi ha. Geldi.
Ne oluyor?
is about to be magnified, amplified, and intensified.
Turuncu da geldi buraya. Biri çalıyor ama.
Ben çalıyorum. Ölmezsem. Tarete öleceğim. Aa aşağı düşürdüler ya.
Nece benim son doğma hakkıma doğayım mı?
Let's see what they make of it.
Mor alırsa bittik bu arada.
Neredesin?
Üstte mi?
Bence de o.
O merkez C'de ha.
Koru lan. Koru lan. Çaktırmadan çaldım. Devam et.
Öldüm ben.
A move that definitely sets the stakes higher, Scotty.
Birini aldım ama öldüm. Çalıyor. Alo.
Mega damage event.
Yavaş çalsın.
Only some structures in the arena are still standing.
Ya. <laughs> Ölme geri zekalı ölme. Dışarıda bekle.
Don't die, don't die, don't die.
Rollers are in danger of getting wiped.
Run, run, run. Çaldı.
Vur onu vur. Vur.
Contestant left.
Baba.
Kanka hiçbir işe yaramıyor ya. Allah çarpsın hiçbir işe yaramıyor ya.
O.
At risk of being eliminated.
Turuncu çaldı Allah'tan. Lan niye çaldırdı? Nasıl çaldırdı? 15 saniye var Allah'tan.
<clears throat>
10 seconds.
Gerizekalı niye vurmadı? Kaçıyor ki. Duymadı mı?
Ne bileyim.
Senin
Ha.
Aynen kaldı kaldı. Gerizekalı.
All that's left is to confirm the result.
Yanlışlıkla kazandık.
Oğlum salak ya.
What a round for the Mighty. They finished in top spot.
Çaldığı adamı en azından bir yalanlar rushlasa.
They want to keep flexing their muscles in the next round.
7 6 5 oynamışız. 5 12 2 oynamışlar. Ha, 3 light çıkmış üstte. Yani combat 4500. Yani ne çok Las Vegas veriyor ya.
Evet. <clears throat> Turnuvalar tek map herhalde.
Yok lan rastgele veriyor da yeni çıktığı için belki bunu atıyor olabilir. Diğerleri hep beta'da oynandı ya.
Evet. Şey diyorum. Bir turnuvada round her round aynı map geliyor değil mi?
Onu bilmiyorum, dikkat etmedim hiç.
Sanki öyleydi.
Oğlum şu rankını aç artık ya.
<clears throat> Az kaldı. Bir takım 3 heavy lan. Bir takım 3 light. <laughs> Değişik.
Ben bir şey heavy'leri alacak şimdi. Light'ları zaten direkt öldürürler bunlar. Azox, can you hear me bro?
All right, the Mighty, the Big Splash, the Live Wires, and finally, the Jet Setters.
Azox, can you hear me brother?
Unleash our contestants.
Cevap ver ananın. Baba oha oğlum ya.
I hope our contestants aren't scared of the dark, as it's nighttime in the arena
Aynen. Birden A'ya mı?
Başka map'ten başlattı bizi bildiğin.
with reduced visibility. Boo!
Well, what do you know? The arena has rendered perfectly for this match. Not a scratch on it. Let's see how long that lasts.
Ama midden öleceğiz şimdi bak izle.
Hı.
Vault 1 is being opened by the Mighty.
İkiyi açıyorlar, biri de açıyorlar. İkisini de niye aynı takım açıyor?
Yoktan biri turuncu biri kırmızı.
The live wires are cracking open Vault 2.
Ha.
Ama bir şeyler yıkılıyor ama.
Heavy'nin biri şey atıyor.
Oğlum bak yıkmış, binayı yıkmışlar.
3 heavy burada.
Bina yıkılıyor.
Ben birin peşindeyim ha.
And with that encounter, we've got our first elimination.
Grenade launcher almış, her yere patlatıyor.
Warm-up is definitely over.
Ben birin peşindeyim bu arada.
Geliyorum ben de.
A display of force here from the Mighty. They've started our first cash out.
Gel çaldım.
What a charge! The Live Wires have started a cash out.
Önümde iki evi var.
Çaldım baba.
A team wipe mishap for the Mighty.
Çıktım dışarı.
Let's see whether any contestants go after a team wipe here.
Oğlum bak biri sürekli bir şey atıyor ha. Bir şey kırılıyor sürekli.
In our tournament matches, a team wipe results in a loss of cold hard cash.
The Jet Setters spirited away with a cash out.
Çaldım ben bu arada.
Good steal.
Çal çal. Ben heavy'leri öldürdüm. Wipe yedim, bunlar yedi. Tertemiz.
Buradan biri girerse aldım ben, pustum baba.
Geldim.
The Mighty have returned to the arena.
İçeride mi şey?
Evet.
Bir.
Bak ben neredeyim Neco.
İyisin.
Oo geldi şuradan. Neco'ya bu bomba atıyor valla.
3 evi. Aşağı düşürmediler değil mi? Aşağı mı düştü?
Şurada aşağı düştü.
Gördüm.
Çalıyor.
Öldüreceğim onu.
Neco bir tık aşağıda düşmüş.
Grabbing first place, it's the Mighty.
En aşağı düşmüştü.
Tamam.
Fantastic steal by the Mighty.
Grenade atan öldü. Çalanın bir canı var. Heh. Arkanda arkanda arkanda.
Çok iyisin oğlum.
Bunlar 3 eviyle oraya hayatta kazanamaz.
Looks like a team wipeout for the big splash.
Mümkün değil.
Talk about a belly flop.
<clears throat>
Watch out! There!
Neco gidiyorum.
Our first cash out goes to the Jet Setters.
B'yi de aldılar aldı.
Let's see whether they can keep that momentum going.
3'e gidiyorum. Oğlum ne olmuş ya?
Hı.
The Mighty banked their earnings.
Tamam oyunda mekanik var ya, bu kadar abartmayın amına.
Cash out complete.
Harbi.
The Live Wires need to play it smart now, too.
FPS öldü la, 60'a düştü FPS'im.
They're down to a single contestant. A long-awaited return to the arena for the big splash.
Açtı. Oğlum turuncuya baksana köpek.
Çatıdalar kanka.
Kafaya C4 atsana C4.
Hepsi light. Bak solumda. Solumda Uygar, öldüm. Sniper yedim.
Öldü.
Öldü.
Ben de öldüm arkada.
I love this part of our show.
Görmez.
Who will get to the new vault first?
Görmez bıçak ama. Seninkinden.
Kılıç.
Aynen.
Görünmez ne diyeyim anla işte.
Nerede o maymun? Sen neredesin?
Yani kaldırıyordu.
An awkward moment for the Mighty.
Animasyondayım şu an.
Team wiped.
Aldı gidiyor.
Quick reminder for our audience,
Oğlum bir yer patlıyor bak, duyuyor musun
C'ye gidecek herhalde.
team wipe will trim a team's total earnings in our tournament matches.
sürekli? Bak mı bu?
Hayır kanka o gerizekalı grenade atıp duruyor.
The Jet Setters are currently in the fast lane.
Sıkıntılı.
Using pyro grenade.
Duyuyorsun ama değil mi?
Koydu.
Cash out set in motion by the live wires.
Evet.
Oğlum neresi burası amına?
The Mighty are back in the arena, folks. Not a stale moment yet, and we just passed the midway point of this bout.
Kanka burası neresi? Ya hak.
No doubt, the second half will be filled with even more unforgettable moments.
Oğlum adam gelmiş lan tepeme.
With just one member left,
Ya kanka adam gide ölürken bana grenade atıyor ya. Öldüm, beni kaldırabilecek misin? Sen de öldün.
complete team wipe for the live wires.
Kanka deş bıçak var adamda.
That's what I call an alternating current.
Hadi lan.
Ölme sakın.
Wipe yeme. 7.
Kanka adamda deş bıçak var. Maymun.
The Mighty are seizing the lead.
Oğlum adam 3 takım wipe yemiş.
The Mighty just swiped a cash out.
Hı.
Can you believe it?
9K'ya düştük de turuncu da kalırsa iyi bizim için.
Pouring cold water on the big splash didn't scare them off. Team respawned. Vault 4 is energized thanks to the live wires.
Önce C'ye mi gidelim dördüm B D'ye mi gidelim? O D'ye takacak. Ben gel direkt D'ye alalım.
C'ye gidelim. Çok uzak ya. C yakın mı? C
C'ye yakın. 60.
3 like yeriz mi? Bence yeriz.
Biri çaldı. Aa pembe çaldı ya Raydik.
Ha biri çaldı.
The big splash steal a cash out.
Gördüm.
Danger, danger, the big splash are currently at risk of being eliminated.
Ya kanka. Kafayı yiyeceğim ya. Adamlar ölürken bana RPG atıyor. Beni zıplatsanıza. Çalabiliyoruz mu?
Öldü.
Çal onu.
A bit of virtual catastrophe for the big splash.
Tamam bizde burası.
Team wiped.
Safe to say someone hit them with a cannonball, Scotty.
The Jet Setters nabbed a cash out.
Saklan saklan saklan.
Cash out underway, thanks to the live wires.
Önce gel buradan direkt bombalarız gel.
Önümde adam var. Girdi.
Aa benim şeyim vuruyor.
Gel bakalım hangimizin kılıcı daha iyi.
Yaktım orayı ama yakamamışım.
The big splash are back.
Aldık burayı da GG. Koşuyorum D'ye direkt.
Tower, we've spotted the Jet Setters completing a cash out.
Kaçma kaçma önümden.
Over.
<clears throat>
Our contestants keep pressing forward in this match.
Önce istasyon D.
A really impressive effort in the arena.
Bıraktım bunun peşini.
Ah, the old press forward instead of retreat strategy. Textbook, Scotty. Textbook.
Onlara havadan bir oyunum var.
Tepeden grenade atıyor bir.
Kanka bu ne ya böyle? Senin ben ananın...
Nereye düştüm ben? Önümde iki tane ev var, biri yukarı çıkıyor.
Oğlum ben nereye düştüm?
We have an event coming up in the arena, and our contestants will probably need to approach things a bit differently out there.
Arkamda biri var. Beni kim? Sniper.
Ya kanka no scope mu oynuyor eleman?
The promise of extra cash for each elimination should spur our contestants.
Bizi bir galiba.
Some turbulence for the Jet Setters.
Çaldı kaç.
Only one contestant standing.
Uza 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 uza.
A high-flying
Uzaktan kes.
Oğlum maymunlaşmış bu, ne oldu bir anda?
heist as the Jet Setters steal a cash out.
Şok
Seni kaldırdı.
Big Splash are rejoining the match.
tabancası var hele bizim elemanda.
Mantıklı, bende de var.
Bak bak no scope, bak bak bak.
Alt alt altta. Doğuyorum ben.
Lan tam defibrilatör geldi.
Vay diyeceğiz. Aa lan geri çalmışlar.
Turuncu çaldı kanka.
I wonder if we'll see any
Olsun bırak turuncu çalsın. Pembe çalıyor.
Çalsın, çok önemli değil.
Çalamadı. Tam turuncu da kalsın da.
The Mighty will need to come back from that wipeout.
Tamam GG.
Cash out completed by the Mighty.
Turuncuyla oynayacağız Neco. Finali.
Ah, I love the smell of a fresh vault in the arena.
Sen niye enkaz altında kaldın amına koyayım?
Our contestants have just 30 seconds left to impress our sponsors.
Sen bir arkadaşını mı kaldırıyorsun lan?
Aynen.
The Mighty are rejoining the match.
Bir zıplatsana beni.
Bir daha var burada. Sen ne yapıyorsun lan burada? Bu da arkadaşını kaldırıyor.
Biri daha geldi. Başka takım daha geldi. Ben kalkıyorum.
Oğlum burası alındı alındı. Siz niye hala buradasınız?
Ben kalktım.
10 seconds.
Hı.
Sen kaldırana kadar oyun bitti beni amına. 5 dakika oynayamadım.
İyi. Alsın be.
Ben birini defibrilatörle öldürebilir miyim acaba ya?
Well, folks, the Jet Setters are the team to beat as we soar into the final round.
And mighty close to the top, the Mighty secure a commendable second place and will gear up for our two-team clash.
Temiz.
Bu sefer de ben oynayamıyormuşum. Turuncuyla oynuyoruz değil mi?
Evet.
3 light. Kanka bir tık onlarda şey var. Kılıç deş var bir tanesinde.
<clears throat> Görünmezlik daha iyi.
Aldığımız an direkt traplerimi koyuyorum. Taretimi koyuyorum.
Biz koyarsak bunlar alamaz ha. Tuzaklara tek yiyecekler zaten. Bizimkinde trap yine bir şey yok değil mi hiçbir şey?
Burada da görünmezlik var. Defibrilatör çok işe yarıyor bence.
Evet.
Sage gibi bir şey. Sage ultisi gibi bir şey.
Okay, folks, it's the big show. It's what we've all been waiting for. It's the final round. Now, the Mighty up against the Jet Setters.
Bu görünmezlik deş. Üçü de farklı oynuyor.
Let's get into it.
Yok abi.
Abi niye bize uzak veriyor?
It's the final round of our tournament. Scotty, a little reminder for our viewers that the rules have changed. The first team to reach 20,000 will be the winner.
Açıyorlar.
Nereye gidecek onlar?
June, the action will be more concentrated now, that's for sure.
A'a gidecekler. Neyse A kursan Neco. Biz bunları darlayalım.
With a show of might, the Mighty are opening Vault 1.
Ha dedektif oldum.
Stun yedim ben.
Are you seeing this, Scotty? Our first elimination. This could set the pace for the rest of the match.
Hold on to your Izalt bucket
Bizimki nerede öldü lan?
Kaldırıyorum.
hats, brought to you by Izalt.
Gördüm herifleri. Burada mı lan? Ha gördüm. Önümde.
Let's go in there!
Nereye kaçıyorsun lan şeyin bazi. Gördüm önümde.
Ve çıktım. Aa burada.
Kessin önüne. Biri çatıda. Çatıdan indi.
Kanka bu nasıl operatör oynuyor ya?
Öldü biri.
Öldü.
A bit of virtual catastrophe for the Mighty. Team wiped. Now that's a proper steal.
Çök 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 çök.
Clean and crisp. That'll pump up the intensity of this match.
<clears throat>
Defend out there!
Onun birinin operatör var.
Respawn alert! The Mighty are back in action.
Tepeden gelecekler bence.
Büyük ihtimal.
Geldi. Şurada bir yerde. O ne kanka, bana nasıl vuruyorsun sen? Biri öldü.
Explosive mine on.
Nece ikisi de bende çalıyorlar.
Only one engine is operational for the Jet Setters. They'll want to avoid a team wipe.
Birisi de sonuncu orada. Sonuncu orada, onu wipe'lasana.
Ready to detonate.
Nice oğlum. Ben onu kaldırırım şeyle.
Ne oluyor? Bir hareketlendi bu.
Oğlum bir tanesi AWP ile öyle oynuyor ki.
The Mighty have respawned.
No scope atıyor sürekli.
Hı. Es.
What a way to open the match. The Jet Setters land the first cash out. A knock at the door of Vault 2 from the Mighty.
Arkan arkan Ece arkan. Bir ölmesi lazım.
Öldüm aldım. Öldü. Önümde ikisi de.
Nereye gidiyor bunlar?
Kardeşim bile görünmez oluyor ya.
Bir can lan o.
Öldü öldü. Ha. Bu katlı.
Arkam. Öleceğim.
B'ye yerleştirelim.
Vereceğim şimdi.
<clears throat> Önümde. Tarete öldüm.
Cash out in progress thanks to the Jet Setters.
Koyduk mu?
Koydum ben.
Oğlum ben neye öldüm?
AWP'ye.
Çatıda ne yapıyor o ya? Çatıdan sizi kesiyor. Ben kendim doğarım bence.
The only thing keeping the Mighty from wiping is their last brave contestant.
Patladı, hadi oyun bitsene amına. Ben buradan şey yapmam lazım, tepeden gel. Aha tarifim sıkıyor. Geldiler.
Ne oldu?
Gel tepeye gel, tepeye, tam üstündeyim gel. Alıyorsun tepeye. Düştüler mi? Yok.
Geber lan.
Yani neye öldüm ben? Ben neye öldüm bilmiyorum. GG.
Kardeşim ne çalmaya çalışıyor ya?
That's the buzzer.
Ezdim.
Fantastic performance from all involved. And now we celebrate as one team of contestants becomes a group of rising stars.
Bak şu an çaldınız.
Congratulations to the Jet Setters from all of us here at the finals.
66K birikmiş.